Adventure İstanbul'dan herkese merhaba. Keşke daha önce söyleseydinin yeni bir bölümüyle birlikteyiz. Kapalı garaj, kasko, zincir, alarm bunlar hep hırsızlık adına alınan önlemler. Ama hepimizin kullandığı en pratik yöntem disk kilidi. Hele alarmlıysa hırsızlar kolay kolay yaklaşmayacaktır. Yaklaşsa bile alarm çalmaya başladığı an bırakıp kaçacaklardır diye ümit ediyoruz. Fakat disk kilidinin barındırdığı tehlike ne? Daha önce başınıza geldi mi bilmiyorum. Benim başıma geldi. Her disk kilidinde hatırlatıcı kablosu olmayabiliyor. Ya da olsa da kaybedebiliyorsunuz, kopuyor falan. Peki disk kilidini motorun üstünde unutup yola çıkarsanız ne olur biliyor musunuz? Ben size anlatayım. Motora bindiniz. Disk kilidiniz diskin üzerinde ve kilitli. Motoru çalıştırdınız. Yan sehpayı kapattınız. Motoru 1'e taktınız. Debriyajı bıraktınız. Gaz açtınız. Tak, disk kilidi kilitlendi. Geçmiş olsun. Böyle bir motosiklette aşağı yukarı başınıza çıkacak maliyet 10.000 TL. Neden mi 10.000 TL? Çünkü diskin birini yamulttunuz. Disk tek başına değişmez. Diğer diski de değişeceksiniz. Yeni disk aldınız. Eski balatalarla devam edemezsiniz. İki de yeni balata aldınız. Çok ciddi bir masraf. Peki ben bunu en ucuz yolunu nasıl çözeceğim abi derseniz ben mi ne yapıyorum? Şunu yapıyorum. Paket lastiği. Bunu nereye taktığınızın bir önemi yok. Tek bir kriter var. Taktığınız yer gözünüze çarpacak bir yerde olsun. Telefon tutucuya, aynaya, kontağa, cama, diske, artık nereye takmak istiyorsanız. Ben nereye takıyorum? Ben bunu tam aynayla elcik arasına takıyorum. Elimi manete götürdüğüm an gözüme çarpıyor. Aa, disk kilidini sökmedim diyorum ve hemen inip söküyorum. Umarım başınıza gelmez böyle bir şey. Adventure İstanbul'dan bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.